Merhabalar, ben Betül. Hikaye dinlemeyi seven, insanların başarı veya başarısızlık hikayelerini merak eden herkes için hazırladığımız Bana Hikayeni Anlat adlı serüvenimize hoş geldiniz. Bugün hikayesini dinleyeceğimiz misafirimiz ressam ve sanat eğitimcisi Hüseyin Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana Hikayeni Anlat adlı serüvenimizde misafirimiz olmayı kabul edip geldiğiniz için Atılım Üniversitesi Kadriye Zaim Kütüphanesi adına teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Peki bize resimlerinizi anlatır mısınız?
Daha çok dışa vurumcu, ekspresif, kendi duygularımı yansıttığım büyük alanları boyayarak farklı tarzda resimler yapıyorum. Farklı derken içinde ama herkesin anlayacağı somut bir öge, güvercin var. <clears throat> Herkesin anladığı gibi güvercin barış, kardeşlik, umut üzerine olduğu için resimlerimi aslında figürü çok küçük koymakla beraber genel alan tuval içerisinde bir ifade güçlüğü, zenginliği artırarak devam ettiriyorum.
Evet, ben de onu soracaktım aslında. Bir sonraki sorum oydu. Çalışmalarınızı baktığımda birçoğunda güvercin temasını görüyorum. O küçük de olsa. Bununla ilgili hocam anlamını ve önemini anlatır mısınız?
İnsan yaşantısı gereği, siyasal görüşü olsun, hayata bakışı olsun, resimine yansır ister istemez. Bu da zaman içerisinde kişilik kimlik oluşturur. Ama yaşantısıyla ilgili paralel gitmesi gerekiyor yaptığı resmin. Ben de doğadan etkileniyorum, sistemden etkileniyorum belki, yaşam içerisinde hayatımın başka yerinde bir üzüldüğüm, sevindiğim, sıkıntı duyduğum şeyleri resime aktarıyorum. Aktarırken de bir de diyorum ki ben bu güvercin figürü barış, özgürlük ve kendi içerisinde <clears throat> kardeşlik simgesi verdiği için bana onu kullanıyorum. İzleyiciye onu aktarmaya çalışıyorum.
Güzel bir seçim olmuş bence.
Teşekkür ederim. Bir de tabii hem akrilik çalışıyorum, yağlı boya çalışıyorum resimler teknik olarak.
İlginç bir ayrıntı.
Büyük ebatlı resimler çalışıyorum. İşte 2 metre, 1,5 metre daha büyük resimlerim var. Onları da kendimi daha da zorluyorum. Daha büyük nasıl resimler yaparım? Aslında test ediyorum, deneyler yapıyorum. Hüseyin Yıldırım nereye gelebilir? Az bir zaman değil, 42 yıldır yapıyorum resmi. Bunun için 37 yıllık da bir hocalığım var. 37 yıllık hocalıkta da tabii ki senin de öğretmen olmaktan da mutluyum.
Evet. <laughs> Aynı zamanda Hüseyin Yıldırım benim lisede sanat tarihi öğretmenimdi. Kendisiyle burada olmaktan çok mutluyum.
Teşekkür ederim. Tabii de şu var. Resim kendi alanında çok çalışmaya gerektiriyor. Sanki hani bir tekeri yuvarlıyorsunuz, bir teker gidiyor, bir ivme kazandığında onun düşmemesi gerekiyor. O yüzden her gün tokat atmanız gerekiyor. Yani her gün çalışmanız gerekiyor. Ne kadar çok çalışırsanız, Ne kadar çok test ederseniz, kendini deneyimlerseniz resimizde farklı bir bakış açısı görüyorsunuz. Zaten siz görmezseniz başkası diyor ki resimizde şu renkler daha ağırlıklı, resimde bunlar değişti diyor. Böyle bakınca evet ya siz de kendinizi sorguluyorsunuz. Ben neredeyim? Onun güzelini yaşıyorsunuz. Tabii bunu yaparken de çok sergi açıyorum. İşte karma sergiler, kişisel sergiler, sanat fuarlarına katılıyorum. Bu da onu destekliyor. Çünkü yaptığım işlerin başka gözle görülmesi beni mutlu ediyor.
Bir zamanlar Birleşmiş Ressamlar ve Heykeltıraşlar Derneği'nde iki dönem başkanlık yaptınız.
Evet, doğrudur.
Kültür Bakanlığı tarafından <clears throat> gerçekleştirilen Türkiye Resimleniyor, Garlar gibi güzel ve unutulmaz projelerde görev aldınız. Yurt dışında ve Türkiye'de birçok sergiye katıldınız, kendi sergilerinizi açtınız. Görsel sanatların tarih öncesi dönemlerden beri en etkili ve en eski iletişim araçlarından olduğunu biliyoruz. Kültürel farklılıklar, dil farklılıkları iletişimde sınırlayıcı bir etken olarak görünürken görsel sanatlarda bu sınırlar bugün ne kadar etkili? Bu konuda fikrinizi alabilir miyim?
Şimdi sanat öyle bir şey ki insanlara aslında kendi ülkenin tanıtım için çok gerekli. Biz yurt dışına gittiğimizde sadece sordukları bize sanat açısından neredesiniz? Müzikte neredesiniz? Heykelde neredesiniz? Resimde neredesiniz? Mimaride neredesiniz diye sorguluyorlar. Kent kültürünü sorguluyorlar ve böyle olunca da siz yaptığınız işlerle kendinizi tanıtıyorsunuz. Sanat bu derece önemli. Bir Avrupa ülkesi için ya da bir diğer dünya ülkesi için önemli. Biz de onun için ne yapıyoruz? Yaptığımız resimlerimizi, sanatımızı kendi ülkemizin Kültür Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla yurt dışına gidip sergi açıyoruz. Orada insanlarıyla, sanatsever dostlarla sohbet ediyoruz. Kültürümüzü tanıtmaya çalışıyoruz. O görsel zenginliği hep beraber Türkiye'deki giden sanatçı olarak biz tanıtıyoruz. Elimizden gelen bu.
Evet. Güzel hocam. Bir ilginç bir şey var dikkatimi çeken Hüseyin Bey. Bu çile bitecek, zor yıllar, <clears throat> gidelim bu elden, ay akşamdan ışıktır. Bu isimler çok dikkatimi çekti, verdiğiniz isimler. Bunları çalışma bitince mi veriyorsunuz ya da başlamadan önce bir tema belirliyor musunuz? Nasıl veriyorsunuz? <clears throat>
Aslında resmi ben daha önce de isim vermiyordum. Çünkü siz izleyeni yönlendiriyorsunuz. Aslında her insan benim resme baktığında farklı anlamlar yükleyebiliyor. O yüzden ben ona örneğin zor yıllar dediğimde ya da ay akşamdan ışıktır dediğimde o kurgu içerisinde düşünmeye çalışıyor. Onu yapmıyordum, şimdi yapmaya başladım. <laughs> Baktım o an resim bana ne hissettiriyor? Direkt isim koyuyorum. İsim de zaten hani Türkiye gerçeği içerisinde biraz evrensel olsun diye de kendi adına isimler koymaya çalışıyorum. O da onu zenginleştirdiği düşünüyorum.
Çok yaratıcı bir fikir ama. Yani ben baktığımda ay akşamdan ışıktır'a, onu düşünerek, ay akşamdan ışıktır cümlesini düşünerek bir şeyler aramaya çalışıyorum <laughs> tabloda.
<laughs> İnsanlar öyle yönlendirdiğimi hissediyorum.
Evet. Evet.
Aslında zaman zaman isimsiz diye, çok uzun süre isimsiz diye koydum.
Hı hı. Onlar da.
Sonra kendileri isim koymaya başladılar. Bunun ismi bu olsun. Koyduğum isimlere de çok güzel tepkiler de aldım. Dedim ki ya isim güzel ama bir de resimle ilgilenin. Çünkü bak bazen isim resmin önüne gelsin istemiyorum. Ama o isimin akılda kalıcı olması için isimle resmin o ana figürünü birleştirdiğimde ben onun da daha iyi akılda kalıcı olduğuna inanıyorum aslında.
Bence de çok güzel olmuş. Çok ilginç bir fikir.
Doğru.
Bence çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu serüvenin adıyla da özdeş olan son sorumuzu sormak istiyorum. Bizimle hikayenizi paylaşır mısınız?
Aa, ne demek, memnuniyetle.
Ama bu istediğiniz hikaye olabilir. O size kalmış bir şey. Bizimle paylaşmak istediğiniz veya daha önce hiç kimseyle paylaşmadığınız bir hikaye de olabilir. Sizi dinleyeceğiz.
Memnuniyetle. Şöyle bir şey var. Ortaokul yıllarında resim yaparken bir resim öğretmenim Makbule Hanım bir reprodüksiyon sanırım onu okul panosuna astı.
Hı hı.
Her teneffüste gelip bakıyordum bu benim resmim diye mutluydum. Aslında burada öğretmenin yönlendirmesi ne kadar önemli.
Evet.
Ve ben de resme gidip her teneffüste bakarken sevdiğimi anladım ben resmi. Artık kataloglara bakmaya başladım. Kırtasiyede o zaman kartpostallar vardı, onlara bakıp onları incelemeye başladım. Aslında o güne kadar ben resme bu amaçla bakmıyordum. Sonra resim yaptım. Babam da çok destekledi. Kağıdımı, kalemimi, resim kitapları almaya başladı. Sevdiğimi ve aslında takdir gördüm.
Evet.
Aa, resim yapıyor ne güzel, aferin denildiği andan itibaren resim yapmaya başladım. Lise yıllarında yine resim yapmaya başladım. Öğretmenim beni yönlendirdi. Dedi ki ya Hüseyin'cim sen güzel sanatlara git.
Evet.
İyi de puan almıştım. Dediler ki tabii çok önemli, öğretmenin etkisi çok.
Yönlendirme çok önemli hocam.
Sonra ben güzel sanatlara girdim. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi. Orada başladım resim yapmaya. Sevdiğimi anladım. Daha da içine girdim. Çünkü iyi hocalardan ders alıyorum. Beni yönlendiriyorlar. Bilmediğim, takıldığım konularda onların bilgisine başvuruyorum. 82 yılında bundan 40 yıl önce Türkiye çapında Diyor resim yarışmasına sergileme aldım bir yarışmada. O zaman dedim ki bu ateş artık düştü. Ben bunu bırakamam.
Yola çıktınız.
Yola çıktık. Ve de güzel de gidiyor. Sonra kişisel sergi açmaya başladım. Öğretmenliğe başladım aynı zamanda. Hem sanat tarihi hem resim derslerine giriyorum. Yoğundu ama hiç ara vermedim. Sürekli resim yapıyorum. Gece gündüzümü katıyorum. Tabii evlenince biraz iş zorlaşır dediler. Hayır değil, eşim de kolaylaştırdı, bana destek oldu. Ve sürekli resim yapmaya <laughs> başladım. Harika bir şey. Sergi açtım. Bir de işin öğretmenlik dışında resimden gelir de elde ettim. Sergiler açıyorum. Tandır olmak da çok güzel ve yaptığım, sevdiğim işi yapıyorum. Çok da mutlu oldum.
Sonra bir dönem sonra baktım, evet resimlerim alıcı ve koleksiyoner tarafından ilgili izleniyor. Ha demek ki dedim benim alanım bu. 42 yıl olmuş, hem resim yapıyorum, 37 yıl olmuş, hem ders veriyorum. Bunları bir harmanladım. Harmanladıktan sonra dedim ki teşekkür ederim öğretmenim.
Değil mi? Çok uzun bir zaman ama gerçekten.
Tabii uzun bir zaman ve devam ediyorum.
Emek.
Tabii sırf 7'sini yurt dışına devlet götürdü beni. Sergi açtım. 32 tane kişisel sergi açtım. Sayısız karma sergi açtım. Sayısını saymadım bilmiyorum. Sadece 25 adet sanat fuarlarına katılmışım hem Türkiye'de hem yurt dışında. Tabii bunlar zaman içerisinde bana dönüşü, yani döngüsü nasıl oldu? Yaptığım işlerle mutlu oldum. Bir başka yerde resimlerimi görmesi, müzelerde görmek, özel koleksiyonlarda görmek, işte Cumhurbaşkanlığında görmek ya da Kültür Bakanlığı'nda eserlerimi orada görmek, kendi tanıtımın yapılması da benim hoşuma gitti. İşte katalogda olmak, ansiklopedilerde olmak, sanat camiası içine girmek beni mutlu etti. Sonra da diyorum ki evet iyi ki bu iş alanda emek vermişim. Çok da çalışıyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Hiçbir zaman ara vermiyorum. Hem düşünsel bazda. O alanla ilgili kitaplar okuyorum. Örneğin yurt dışına gittiğimde müze geziyorum. Benden önce ne yapılmış, çağdaşlarım ne yapmış onları takip etmeye çalışıyorum. O da beni böyle sürekli yeniliyor. Daha beni ileriye götürmesi için neler yapabilirim onları araştırıyorum. Güzel olduğunu inanıyorum ve seviyorum bu işi. Ha tabii diyeceksiniz ki hemen ya gençlere ne önerirsiniz? İşte benim dediklerim, şöyle dediklerim, çok sanat etkinliğine gidecekler, takip edecekler çağdaşlarını, kendisinden önce ne yapılmış onları takip edecekler, çok çalışacaklar. Yani benim şu kaygılarım var, şu sıkıntılarım var değil. Ben hep sıkıntıyla geldim bu döneme. Hep sıkıntıyla.
Şikayet etmeyecekler.
Asla etmeyecek. Çok rahat bir hayat yaşamadım ben. 42 yıl boyunca. Malzeme almakta sıkıntı çektik. Sergi açmakta sıkıntı çektik. Zor şartlardan geçtik, bugüne geldik. Şu gün tabii daha rahatız. Kazandığımız, resimden kazandığımız ücreti malzemeye daha rahat aktarıyoruz. Zor tabii onlar için de bu hayat. Z kuşağı özellikle bilgisayarı çok iyi kullanıyor. Öneririm onlara bilgisayarda ya da sanal ortamdan izlesinler ama çok çalışsınlar. Başka bir şey söylemiyorum.
Evet. Şikayet etmeyip cesaret etsinler.
Etmek, cesaretle çalışacaklar, çalışacaklar, başka bir şey çalışacaklar.
<laughs>
Hep anlatırım ben. Freud demiş ki bana 30 tane çocuk getirin demişler. İstediğiniz meslek dalında yetiştiririm ben onları. Herkes yeteneklidir. İlgi göstersen gelişir, ilgi göstermezsen körelir. Zaten sanatın tarifinde genel anlamda yetenek, tasarım ve üstün yaratıcılıkla ortaya çıkan insan etkinliği. Demek ki yetenekli hale dönüştürülür. Zekasını kullanarak o kişi sanat adına bir şey yapacaksa çok okuyacak, çok araştıracak ve çok çalışacak. İşte o tasarımı, kabiliyetini Üstün yetenek açısından ortaya çıkaracaktır ve mutlaka bir yere gelirler, hiç endişe etmesinler.
Önerilerinizi de aldık Hüseyin Bey. Teşekkür ederim. Atılım Üniversitesi ve Kadriye Zaim Kütüphanesi adına çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırıp, bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için, bizimle en özel hikayenizi paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Kaygısız, sorunsuz her şeyin yürümesini isterim ve başarının tekrarını dilerim.
İnşallah hocam. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni hikayelerle görüşmek üzere.